Merhabalar, Hünerli Kadınlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir pilav tarifim var sizler için. Özbek pilavı yaptım. Gördüğünüz gibi hem görüntüsü güzel hem de lezzetli. İçinde kuşbaşı et, havuç ve soğan var. Hemen tarifime geçiyorum. Ee, gördüğünüz gibi kuşbaşı eti e, küçük küçük doğradım. Kuzu eti kullandım. Bir tane soğan doğradım. Soğanları gördüğünüz gibi doğradım halka halka. Ve havuç e, doğru, doğradım. Havuçları da e, jülyen şekilde uzun uzun doğrayalım. Bunları biraz pişireceğiz. Pişirdiğimiz zaman küçülecekler. Bir de pirinç ısladım. iki su bardağı pirinci önceden şöyle bir yarım saat kadar önceden ılık suda bekletiyorum. Hemen artık pilavı yapabiliriz. E, tencereye şöyle üç yemek kaşığı kadar zeytinyağı veya ayçiçek yağını koyalım ve yağı iyice ısıtalım. Isınan yağın içerisine iki yüz gram kadar e, kuşbaşı eti ekledim ve yüksek ateşte kavuruyorum. Bu pilavı isterseniz ana yemek yerine bile kullanabilirsiniz. İçerisinde et var, sebze var, e, pilav çok güzel. Hem görseli inanın hem de lezzeti çok güzel. Daha önce yemediyseniz mutlaka deneyin. E, gördüğünüz gibi eti kavuruyorum. Suyunu bıraktırmamak için yüksek ateşte kavurdum. Hemen kapağını kapatıyorum. beş dakika kadar güzelce etin kızarması için bekledim. Hemen üzerine soğanı ekliyorum. Soğan büyük boy bir soğandı. Küçükse iki tane de kullanabilirsiniz. Soğanları ekledikten sonra da bir iki dakika daha kavuracağız. Her eklediğimiz malzemeden sonra bir iki dakika kavuracağız. Videomu buraya kadar izlediyseniz ben küçük bir hatırlatma yapmak istiyorum. Kanalıma halen abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Bu videonun altına da yorum ve beğeni yaparsanız bana destek olmuş olursunuz. Hemen bu hatırlatmadan sonra tekrardan dönelim. Gördüğünüz gibi soğan ve et kavruldu. Şimdi havuçları ekliyorum. Bir tane büyük boy veya iki tane havuç kullanabilirsiniz. Havuçları da ekledikten sonra bir iki dakika yine kavuralım. Tencerenin kapağını kapatırsanız daha kolay olur. Havuçlar da yumuşayıncaya kadar bekleyelim. Bu arada ben pirincin suyunu süzdüm. E, süzgece aldım, hiç suyu kalmasın. Onu hazırladım ve tekrardan bir karıştırıp pirinçleri ekleyeceğiz. Bir taraftan da sıcak su hazırladım. Hemen sıcak suyu ekleyerek pişireceğiz pilavımızı. Suyunu süzdüğüm pirinçleri ekliyorum. Dediğim gibi pirinçleri ekledikten sonra iki dakika kadar daha kavurdum. Bir tatlı kaşığı tereyağı ekledim.
Evet, pirinçler de güzelce kavruldu. Tuz ekliyorum bir tatlı kaşığı ve çok az karabiber ekledim. Karabiberi çok az ekledim. Sıcak su ekleyeceğim. üç su bardağı sıcak su ekledim. bire bir buçuk kullandım ölçüyü. Suyu ekledikten sonra bir karıştırıyorum. Ve tencerenin kapağını kapatacağım. Kısık ateşte suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Evet, pilavımız pişti ve dinlendi. on dakika kadar dinlendirdim. Şöyle bir karıştırıyorum. Çok fazla ezmeden karıştıracağım ve gördüğünüz kaseye alacağım, ters çevireceğim. Bu şekilde sunumu çok güzel oluyor. İsterseniz porsiyonluk şekilde de hazırlayabilirsiniz sunumunu. Özbek pilavımız bitti. Bugünlük tarifimin sonuna geldim. Videomu kapatmadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil sesini açmayı, videolarımı da beğenip paylaşmayı lütfen unutmayın. İnşallah bu tarifi siz de dener ve beğenirsiniz. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.